Değil mi?
Burada çeşmeden biz küçükken içerdik kanki, işte tenis kortunda oynardınız ya o zaman bizim sitenin yanında musluk vardı, bilir misin onu?
He, o zaman içiyorduk.
Hatırlar mısın? Sitenin duvarında bir musluk vardı.
He. <clears throat> Hatırlıyorum.
Ulan inen mi var lan? Ha, orada inişmişliğim var işte. Ha, oğlum önüme inen, önüme
Abi inen var.
Bir adam indi.
indiler lan. Önüme indiler. Ulan silah yok. Geri geliyorum. Ulan erken indim, silah bulamadım yalan. Saçmalığa bak. Neyse ben geriye doğru oynuyorum biraz. Dik- Ziya sen çok açıksın kanka, haberin olsun.
Adam bana doğru geliyor.
Dikkatli olun. Şurada silah varsa son umut, buraya baktım. Ziya birazcık dayanırsan kanka uzaktan destek verebilirim sana.
Kanka şurada bir kişi aldım.
Aha silah buldum, bir dakika tamam.
Abi bana destek destek destek.
Abi nasıl arkaya geçtikten sonra düştüm. Allah'ım. Bana geliyorlar. Ben öldüm.
Yetişebilir miyim Ziya?
Yetişebilirsin.
Dur, solumda adamlar var. Sen araya gir.
Arada adam var.
Dur orada dur.
Geliyor adam.
Bir sen eksiktin ya. Sen bir öl.
Geldim abi sana destek geliyorum. Yolda gelirken vurmazlar.
Üstümde kanki.
Geldim.
Bir kişi kaldı bunlardan ha. Bir işe yaradı.
Abi hangarda olabilir mi?
Bravo.
Heh.
Ne, ne yap?
Çok iyisin.
Susturucuyla bu kadar iyi ateş edebiliyor muydum lan ben?
Düzeltmişler kanka bence onu.
Sürücü çok iyi.
Bunun takım arkadaşını aldım.
Ama bak.
Neredesin kanka?
Beni, bit
Nereden vurdu o ya?
Bana gel, bana gel, bana gel.
Abi sana geleceğim de adam bakıyor.
Beni bitiren piç abi.
Şu an.
O üç kişilermiş lan. Geliyorum kanka sana. Manyak pomp.
Oha.
Pompalı deniyor lan manyak.
Abi çok kalabalık.
Nereden vurdular lan seni?
Canım bitti.
Dikkat etmedim ben canına ya.
Çok kalabalıklar ya.
Şu onlar dört kişi biliyorsun değil mi?
Aha. İyi de görüyor beni ha.
O nasıl düşmedi lan?
Harbiden ya.
Hadi İso yaparsın.
Abi can bas istiyorsun.
Evet basacağım da. Geçti mi lan bu adam buradan?
Valla ben adam görmedim ama geçen.
Geçmiş. Şuradan kaskı yenileyim de. Ha. Şimdi intikam almaya gidiyorum kanki. Rahat ol. Şunu da bir yenileyim. Savaşa gireceğiz çünkü.
Çok iyi be. Bir de o baygın var abi. Büyük ihtimal bir kişi kaldı. Çok iyi be.
Ne yaptım lan ben?
Çok iyi.
Şu arabayı alayım da.
Abi biri metroya indi.
Metroya mı indi?
He, metro diyorum ya. O kapının sesi nereden geldi?
Önümden bir yerde araba var. Nereye indin oğlum?
Garibim ölüme indi ya lan.
Abi bir şey diyeyim mi? Bence heyecandan düştü o heyecandan.
Yok bana sıkar diye beni, beni vurabilirim diye düşündü de.
Ateşi değil. Aynen. Aa orada durdu o da.
Ha, o da durdu.
Arkadaş.
Şimdi ona ne yapalım? Enerjimizi içelim. Onu pek tırstım şu an ona bakmaya ya.
Bence de.
Yolu mu kapatmışlar lan? Harbiden yolu kapatmışlar. Ne olmuş oğlum oraya?
Vallahi kapat.
Tamam abi.
Orada orası kalabalık ha.
<laughs> Evet. Dön dön geri dön.
Vallahi çok kalabalık. <laughs> Abi o neydi öyle?
Oğlum oyundan attı lan beni.
Allah!
Siz gidin siz gidin siz gidin.
Eyvah eyvah eyvah.
<laughs> Siz gidin oraya.
Abi aynen abi sen buradan paylaş hepsini. Onlar çatışsın.
Bravo.
Çok iyi abi.
Boş boş sıkıyorum da oraya niye çatışma çıkmadı orada?
Abi boş boş istiyorsun. Da arkadaş çanta
Ulan ben bunlar bunlar sıkar diye bekliyordum.
çantaya bakarsın. Yani.
Sıkmadılar ya lan.
Kaçırdılar mı adam acaba?
Ne bileyim ben anlamadım niye sıkmadılar. Bunlarla da uğraşılmaz. Bunlar kalabalık ya.
Abi vallahi biraz kalabalık duruyorlar aynen.
Neyse ben gideyim bir bakayım ne yapıyorlarmış orada. Ama beni vurmanız lazım. Tek bir şansınız var. Tamam tamam tamam. Bir görüş sağlayayım sizden. Enerjimi içiyorum.
Bomba sal gitmez mi abi oraya bomba?
Yok gitmez. O biri solar.
Zor.
Ay!
Oo.